E harfinin enerjisine geldiğimizde sanatsal yetenekleri yüksek, duygusal hassasiyeti yüksek bir frekanstan bahsediyoruz. Birden fazla E harfi olan isminde ve küçük E harfleri çoklu olduğu zaman Ece ismine geldiğimiz zaman E ile başlıyor, E ile bitiyor. Dolayısıyla duygusal anlamda hassas, kırılgan olabilir ve karşı taraftan daha çok beklenti içerisinde olabilir, içsel olarak küsebilir. Elvan ismine geldiğimiz zaman yine sanatsal yetenekleri yüksektir, sanatlarına yatkınlığı yüksektir, sesleri güzel olur ama inatçı bir yapıları vardır. Esra ismi sanatçıların ismi olabilir. Her türlü sanat alanıyla başarılı olabilirler. Hem sesleri güzel olabilir, hem güzel resim yapabilirler. Her türlü sanat, sahne sanatları alanında güzel etkileşimlerle karşılaşabilirler. Ediz ismine sahip olanlar sözleri son derece etkili olan kişiler. Sesleri de güzel olur. Aynı zamanda sakin, sağduyulu, sabırlı, dirayetli ve güçlü bir yapıya sahiptirler. E harfinin enerjisine geldiğimizde sanatsal yetenekleri yüksek, duygusal hassasiyeti yüksek bir frekanstan bahsediyoruz. Sesi güzel olur E harfi sahiplerinin, özellikle E ile başlayan isimlerde. Sözleri etkili olur. Ee, bunun yanı sıra sezgilerinin de yüksek olduğunu söyleyebilirim. Her türlü sanatsal eğilime yatkındırlar. Özellikle isim içerisinde birkaç tane E olduğunda daha çok sanatsal etkilere sahip olabilirler. Ancak alma ve verme dengesinde destekleyici baskı, başka harfler yoksa, yani A gibi, U gibi harfler yoksa alma ve verme dengesinde biraz pürüzler yaşayabilirler, fazla verici olabilirler ee, ve bu da de, e, yaşamlarındaki dengeyi bozabilir e, ve bu da üzülecekleri durumlarla karşılaşmalarına sebebiyet verebilir. Çevreleri tarafından, özellikle arkadaşları tarafından sevilir E harfiyle başlayan isimler. E, kişiler daha çok hani onlarla irtibat halinde olmak isterler. Çünkü başka insanların sorunlarını dinleyebilirler. Akıllıca e, çözümler ve de veya önerilerde de bulunabilirler. E, birden fazla E harfi olan isminde ve küçük E harfleri çoklu olduğu zaman duygusal hassasiyet artabilir ama sanatsal yetenek çok yükselebilir. Bazen de iki fazla E olduğunda eş zamanlı olarak hem sevinecekleri hem de bazen eş zamanlı başka şeylerle uğraşabilecekleri, üzülebilecekleri durumlarla karşılaşabilirler. Sağlık anlamında da akciğerle ilgili rahatsızlıklara karşı ve safra ile ilgili rahatsızlıklara karşı daha dikkatli olunması gerektiğini söyleyebilirim.
Şimdi birkaç tane isim örneğiyle başlayalım. Önce kız isimleriyle Ebru ismiyle başlayalım. E harfiyle başlıyor. Demek ki sesi güzel, e, sözleri etkili olan bir e, isim. Arkasından B'nin gelmesiyle oluşan ses frekansında ise e, sezgilerinin yüksek olduğu, sanatsal yeteneklerinin yüksek olduğu bir enerjiyle karşılaşıyoruz. E, sözleri dinlendiği gibi insanlar onlardan öneri de alabilirler. Çünkü rasyonel bir yaklaşımda da e, bulunabilir. E, karar, karar verme yeteneği yüksektir. Daha kolay karar verebilir pek çok konuda ve bu onun hem ufkunu hem yaşam yolculuğunu açabilir. Şanslı deneyimlerle karşılaşırlar. E, kilo almaya meyilli olabilirler. E, çevreleri tarafından sevilirler e, ve çokça da arkadaşları olabilir. Bu e, Ebru isminin genel analizi. Tabii ki bir kişinin analizini yaparken onun soy ismine veya varsa başka isimlere ona bakarak yorumlamak daha doğru bir analiz e, sonucu doğuracaktır. Gerek duyulduğu takdirde ek isim önerisinde bulunabilir. Ece ismine geldiğimiz zaman E ile başlıyor, E ile bitiyor. Dolayısıyla duygusal anlamda hassas, kırılgan olabilir ve karşı taraftan daha çok beklenti içerisinde olabilir, içsel olarak küsebilir. E, konuştuğu zaman sözleri güzel, insanlara güzel gelir, güzel konuşma yeteneğine sahip olabilir. E, yapmış olduğu girişimlerde e, eğer çok böyle hassas ve duygusal davranmazsa başarıyı yakalayabilir. Ancak üç harfli isimler bir de iki tane E olduğu için ben genellikle Ece ismine sahip olanlara e, frekansı yeterli olmadığı için, yani yıldızını yükseltmeyeceği için çok fazla ek isim önerisinde genellikle bulunuyorum açıkçası. E, bu e, sözlerin etkili olması, sesinin güzel olması, konuştuğu sözlerin insanlar üzerinde e, etki yaratması e, ve eğer ki duygularını güzel yönetirse eline attığı her işte başarılı olması elbette ki mümkün ama bence yeterli enerjiye sahip değil. Ben burada Ece isminin enerjisini yorumladım ama gerçekten bir kişinin ismini yorumlarken onun soyadına, varsa başka ikinci bir ismi ona bakarak yorumlamak daha doğru sonuç doğuracaktır. Gerek duyulursa da ek bir isim önerisinde bulunacağım soy ağacından gelen enerjilere bakarak. Elçin ismine geçtiğimizde özellikle el sanatlarıyla ilgili çok başarılı olur, olabilirler. Güzel yemek yaparlar, takılarla uğraşırlar, resim yapabilirler, müzik aleti çalabilirler. Bu alanlarla ilgili yüksek bir etkiyle karşı karşıya kalabiliriz.
Para, lüks ve konforu sevebilirler ve parayı iyi yönetemeyebilirler. Para kaçakları olabilir, gereksiz harcamaları yapma ihtimalleri söz konusu olabilir. Bunu iyi yönetmeleri gerekebilir. Duygusal anlamda hassas bir yapıları olduğundan dolayı kırılabilirler ama bunu belli etmemeye özen gösterirler. Daha böyle soğukkanlı, daha dirayetli, sakin bir duruş sergileyebilirler. Genel anlamda, sağlıksal anlamda güzel enerjiler vardır. Ancak e, duygusal anlamda sıkışmışlık hali yaşayabilirler. Çünkü kendi iç dünyaları çok hareketlidir. E, çok yoğun duygu frekansları e, hareket halindeyken e, dışarıya doğru akan enerjide bir durdurucu etkiyle karşılaşabilir. Bu isim dolayısıyla kendini ifade etmeyle ilgili kendilerini yetersiz hissedebilir veya tıkanmış hissedebilirler. Bu nedenle yine ben benim yorumladığım Elçin isminin analizi, e, soyadına veya varsa ek ismine bakarak analiz yapmak çok daha doğru olacaktır. İçsel olarak bazı korkuları, kaybetme korkusu olabilir, başarısız olma korkusu olabilir, hastalıkla ilgili olan korkular olabilir. İşte bunlar varsa eğer mutlaka bir ek isim olmasında da fayda olacağını söyleyebilirim. Elif ismine geldiğimiz zaman Elif'te e, naif bir enerji frekansı var. E, daha böyle sevgi dolu, daha merhamet dolu, daha empati yeteneği yüksek olan ama bunu yaparken e, kendi haklarını da çiğneyebilecek bir enerjiyle karşı karşıyayız. Yani daha verici olup e, hak edişiyle karşılaşmayabilir e, Elif ismine sahip olanlar. Duygusal anlamda, sezgisel anlamda ve sanatsal anlamda son derece güçlü etkilere sahiptirler. Güzel yemek yaparlar, lezzetli yemekleri olabilir. Yine el sanatlarıyla ilgili güzel e, bir uğraş içerisinde olabilir. Bunu meslek sahibi, bunu meslek edinebilirler. E, çevreleri tarafından sevinirler. Pek çok arkadaşları olabilir. Hassas ve duygusal yapısının yanında hiç tahmin etmediğiniz bir zaman içerisinde belki çok verdi, çok sustu, e, hiç anlamadığınız bir anda bir anda kararla e, ilişkiyi veya durumu kesip bir tarafa atabilirler. Geçmişi geçmişte bırakarak başka bir yola doğru da ilerleyebilirler. Yani önden çok fazla verirler. Hak ettikleri bir karşılıkla karşılaşmazlarsa bu durumu aniden kesip bir kenara atabilecek güce de sahiptirler. E, mutlaka sanatla ilgilenmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Kendinizi de e, yani Elif ismini taşıyanlar e, empati yetenekleri de yüksek olduğu için duygusal olarak başkalarının sorunlarını dinlerken onlarla özdeşleşmemenizi sizlere öneririm. Tabii bu Elif isminin e, frekanslarından yorumu.
Bir kişinin analizi yapılırken soyadına varsa başka bir ikinci ismi, onu da devreye alarak analiz yapmak daha doğru sonuçlar doğuracaktır. Ben genellikle Elif isimlerine eğer soyadında veya diğer adı varsa onda güçlü bir etkiler yoksa ek isim önerisinde bulunurum. Daha güçlü olabilmeleri adına. Yani o duygusal e, hassasiyeti birazcık kırmak, da biraz daha hmm, rasyonel bakarlar da duygusal değil de duygu, duyguları bir kenara bırakarak mantıkla bakabilmeleri adına bir isim öneririm. Elvan ismine geldiğimiz zaman yine sanatsal yetenekleri yüksektir, el sanatlarına yatkınlığı yüksektir, sesleri güzel olur ama inatçı bir yapıları vardır. Yani bu dediğim dediklik e, davranış modelleri olabilir. O yüzden sizleri ya da yakınlarının söyledikleri önerileri çok dinlemek istemeyebilirler. Son derece akıllıdırlar, e, sağduyuludurlar. Fakat kendi kendilerine ilerleme konusunda ket vurmaya yatkın olabilirler. Yani var olan yeteneklerini ortaya çıkartmamak veyahut da işte rezil olma korkusu, başarısız olma korkusu gibi benzeri endişelerden dolayı kendilerini hak ettiği yere getiremeyebilirler. Ee, sağlıkları genel olarak iyi bile olsa yine de boğazla ilgili olan alanlarda e, daha e, dikkatli e, olmalılar. Hani boğaz enfeksiyonlarına karşı e, daha dikkatli olmalarını öneriyorum. Güzel sanatların hemen hemen her alanında da büyük başarılara imza atabilirler. Bu Elvan isminin bir genel manyetik enerjisinin analizi. Bir kişinin analizi yapılırken soyadı ve varsa başka bir ismi onu da bir arada değerlendirmek ve analiz etmek daha doğru sonuçlar doğurabilir. Gerekli durumlarda da ek isim önerisinde bulunabilirim. Emel ismine geldiğimizde çevresi tarafından sevilen, sözleri ve önerileri önemsenen bir frekansla karşılaşabiliriz. Çok arkadaşı olabilir, seven ama kendisi e, güvenmeyebilir. Yani insanlar ona güvenirken o çevresindeki insanlara çok fazla güvenmeyebilir. Olaylara daha sağduyulu ve mantıkla bakmaya özen gösterir. E, yemek yapma ve el sanatlarıyla ilgili çok güzel yetenekleri olabilir. Aslında sezgileri son derece yüksektir. Duygusallığı elbette ki vardır ama mantıkla karar verip mantıkla hareket etmeyi tercih eder. Bunun yanı sıra e, biraz melankoli ya da üzüntüye eğilimi yüksek olabilir. E, başkalarının hayatları veya yakınlarının hayatları için e, fazla üzülerek kendisini de o frekansa indirip e, üzüleceği deneyimleri hayatına getirebilir. Bunu yapmaması e, gerekir. E, her durum ve her koşulda sağlam durabilen bir iç güce de sahiptir.
E, akıllıca yaptığı adımlarda, özellikle sanatsal alanlar, alanlarda veya sesi ilgilendiren, konuşmayı ilgilendiren alanlarda çalışırsa e, gerçekten e, başarıyı yakalayabilir ve de zenginleşebilecek bir enerjiye de sahip olabilir. Bu tabii ki Emel isminin enerjisinin yorumuydu. Bir kişinin analizi yapılırken soyadına varsa ek başka bir ismi, onu da devreye alarak analiz yapmak kişiler bazında daha doğru sonuçlar doğurur. Gerek duyulursa ek isim önerisinde bulunurum. Genel olarak da Emel ismine sahip olanlara ek isim önerisinde de bulunuyorum açıkçası. Evet, Esra ismine gelelim. Esra ismi sanatçıların ismi olabilir. Her türlü sanat alanıyla da başarılı olabilirler. Hem sesleri güzel olabilir, hem güzel resim yapabilirler. Her türlü sanat, sahne sanatları alanında güzel etkileşimlerle karşılaşabilirler. Genellikle ne istediklerini bilirler. Kararlı davranışta bulunurlar ki böyle davrandıkları zaman önleri açılır. Yaşam yolculuğunda başarıyı yakalayabilirler, daha aktif olabilirler. İşlerini hep konuşmayla ilgili olan alanlardan da kazanabilirler. Duygusal hassasiyetleri vardır ama genellikle mantıkla hareket etmeyi tercih ederler. Bu şekilde de ikisinin duyguyu ve mantığı daha iyi yönetebilirler. E, güzel paralar kazandırabilecek, güzel projeler ortaya koyarak çok güzel kazançlar sağlayabilecek bir enerjiye de sahiptir. Normal koşulda ben Esra isminde bir ek isim önermem. Ama tabii ki bu sadece Esra isminin analiziydi. Bir kişiye analiz yaparken onun hem soyadına hem ön ismine varsa bir başka ismi ona da bakarak yorum yap- yapmak gerekir. Öylesi bir durumda e, gereksinim duyarsam o zaman belki ek isim önerisinde bulunabilirim. Ezgi ismini yorumlayalım. Ezgi ismi genellikle e, bilgiye çok önem veren, e, kariyerde, özellikle akademik kariyerde başarıyı yakalayabilecek olan, e, sesi ve konuşması etkin olup insanları etkileyen bir enerji frekansını bize gösteriyor. Aynı zamanda biraz inatçı, dediğim dedik, başkalarının söylediklerini dinlemeyip kendi doğrultusunda ilerleyen bir yapıyı da bize gösteriyor olabilir. Bu bazen gerçekten emin olduğunuz duygu, durumlarda sizi gerçekten başarıya götürür ama başka insanların da söylemlerini dinlemek de fayda olacaktır. Ee, sanatsal yetenekler e, sizde de son derece e, yüksek gözüküyor Ezgi isminde. Aynı zamanda gizli olan, gizemli olan konularda ilgi alanınız olabilir. Bu alanlarda da e, hem manevi anlamda bilgi alabilirsiniz, hem bu alanlarda da uzmanlaşabilirsiniz. E, sizin de sevenlerinizin çok olduğunu düşünüyorum. Sizin de ancak bir mesafeniz olduğunu söyleyebilirim çevrenize karşı. Sözleriniz her zaman e, ilgi uyandırır, e, insanlar tarafından sevilir ve değer görür, e, değer görürsünüz sevgili Ezgiler. Tabii ki ama bu sadece Ezgi isminin adına yapılmış bir e, yorumdur. Manyetik enerjisinin yorumu.
Ee, bir kişinin gerçek anlamda analizi soyadıyla veya ön ismiyle, başka bir isim varsa o isminle daha doğru olarak ortaya çıkar. Gerek duyulduğu takdirde ise bir ek isim önerilebilir. Ezgi ismi genellikle ek isim önerdiğim isimlerden biridir. Evet, Ediz isminden bahsedelim. Ediz ismine sahip olanlar sözleri son derece etkili olan kişiler, sesleri de güzel olur. Ee, aynı zamanda sakin, sağduyulu, sabırlı, dirayetli ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Yaşam içerisinde pek çok yaşanılmış deneyimlerde sapasağlam durabilirler. Çünkü bilgi ve bilgelikleri çok yüksektir. Her şeyi bilgiyle çözümlerler. Dolayısıyla bilgi sahibi olanın gücüne sahip olabilirler. Duygusal anlamda hassas bir yapıları vardır. Bu da alınganlık yapma, küsmek gibi özellikleri getirebilir. Ama bunu yapmamaları daha doğru olacaktır. Sanatsal anlamda güzel bir donanıma sahip olduğunu tekrar söyleyebilirim. Manevi alemden bazı bilgiler veya bilişler e, bu kişilere, Ediz ismini taşıyanlara akış e, yapabilir. E, iş ve kariyer alanında, özellikle akademik alanlarda yükselişi e, olan kişiler olacaklardır. Hitabet yetenekleri de yüksek olabilir. Tabii bu bahsettiğim benim sadece Ediz isminin enerjisel anlatımıydı. Bir kişinin enerjisini anlatırken mutlaka onun soyadına, varsa başka bir ismi, ona bakarak söylemekte fayda olacaktır. Ediz isminde iki tane sesli harf var. E ve İ ile başladığı için duygusal hassasiyet çok yoğun yaşan, yaşanabilir. Eğer bu çok yoğun bir e, konumdaysa belki bunu de, dengelemek adına ek bir isim önerisinde bulunabilirim. Ama bunun için önce bir genel soyadı ve ismiyle yapılmış olan analize ihtiyacımız olabilir. Ege ismine geldiğimiz zaman üç harfle oluşuyor. Her zaman için diyorum ki üç harfli olan, üç harften oluşan, ses frekanslarından oluşan isimlerin genel olarak enerjileri düşük olur. İki tane E var. İki tane E girdiği zaman evet sesi çok güzel olur. Sanatsal yetenekleri yüksek olur. Arkadaşları tarafından çok sevilirler. Sözleri, fikirleri dinlenir ama üzüntüyle sevinci eş zamanlı yaşama ihtimalleri söz konusu olabilir. İnat enerjisi de yüksek olduğundan dolayı o dediğim dedik olup başkalarının sözlerini dinlememe, kendi bildiğini okuma haliyle ilerlerse bazen ilişkilerde veya yaşamın genelinde sorun yaşama potansiyeline sahip olabilirler. Ee, ben genellikle Ege ismine de ek bir isim önerisinde bulunuyorum. Tabii bunu yaparken onun soy ağacına bak, bakmayı, bakıyorum. Ee, oradan gelen enerji frekanslarına annesi, babası, dedesi ve anneanne, babaanne, e, büyük babası o, ve o alandan gelen enerji frekansına bakarak Onu, o kişi adına en doğru olacak isim önerisinde bulunuyorum. Tabii bu bir analizden sonra yapılacak olan bir öneri olacaktır. Emre ismine geldiğimiz zaman yine e, güzel konuşan, akıllıca konuşan, insanları ikna eden, mantığın ön planda olduğu, duygusal yönün olduğu ama daha çok mantığın ağır bastığı, kararlı olan bir yapıya sahip olduklarını söyleyebilirim. Biraz ben merkezli olma ihtimalleri söz konusu. Duygusal olarak dönem dönem gelgitler yaşayabilirler. İsminde iki tane E olduğu için e, duygusal anlamda daha hassas olabilir. Karar verme konusunda bazen e, doğru kararlar veremeyebilir. Bu sebepten dolayı duygusal hassasiyeti dengelemek anlamında bazen ek isim önerisinde bulunuyorum. Tabii her insanın e, analizi, isimsel analizi mutlaka soyadına varsa ikinci isminde içine alacak şekilde bir e, yorum yapılmalıdır. E, ancak en doğru olanı bu şekilde çıkar. Gerek duyduğum takdirde ek isim önerisinde bulunabilirim. Genelde de Emre ismine bir ek isim önerisinde bulunuyorum açıkçası. Ender ismine baktığımızda duygusal olarak hassas, konuşması etkili, bilgisi ve bilgeliğiyle insanlar tarafından saygınlık gören, sağduyulu, dirayetli, her durum ve koşulda sağlam kalabilen bir yapıya sahip olduklarını söyleyebilirim. Ancak bazı dönemlerde özellikle ilişkilerde e, alma ve verme dengesiyle ilgili bazen kendisi son derece ben diyerek, bazen de karşı tarafın ben demesiyle pürüzler yaşayabilir. Eş zamanlı olarak bazı üzüntüleri yaşama ihtimali olabilir. E, kararlı davrandığı her konuda başarıyı yakalar. E, etrafındaki saygınlığı her zaman yüksek olur. Akıllıca kararlar verir, sağduyulu adımlar atar. E, soğukkanlı bir, duygusal olmasına rağmen soğukkanlı bir görünüme sahiptir. E, sesi ve sözleri e, güzel etkiler uyandırır, insanlar üzerinde kalıcı etkiler uyandırabilir. Bu tabii Ender isminin analizi. Bir kişinin analizini tam olarak görebilmek için eğer soyadı veya e varsa ikinci ismi desteklemiyorsa ek isim önerisinde bulunuyorum. Gelelim Ercüment ismine. E, duygusal olarak hassastır ama bunu belli etmezler. İç dünyalarında yaşarlar. Ketum bir enerjiye sahip olabilirler. Verdikleri kararları ağır da olsa, yavaş yavaş da olsa uygularlar. Her zaman rasyonel bakış açısıyla hareket ederler. Mal mülk edinmek onlar için önemlidir. Mutlaka bir yer, bir şekilde e, o malı mülkü bir kenarda tutmalı. Bir yerde parasının olması gerekir. Sözleri ve fikirleri önemsenir. Çünkü sağduyulu fikirlerde, akıllıca fikirlerde bulunabilirler. Ancak bazı işleri fazla ağırdan alabilirler ve bazı işlerin oluşumunda gecikmeler olabilir. Bu sebepten dolayı da işleri ağırdan alma ile ilgili hareketleri olduğunda hayatlarında karşılarına çıkacak fırsatları kaçırma ile ilgili durumlar oluşabilir. Tabii bu Ercüment isminin genel bir enerjisel yorumuydu. Bir ismi tam anlamıyla analiz edebilmek için bir kişinin ismini, soyadına ve varsa ek bir ismi onu da dahil ederek analiz etmek çok daha doğru olacaktır. Ercüment ismini duygularını ifade edemediği, çok fazla ketum olduğu, içine attığından dolayı sağlıksal özellikle tiroid veya ciltle ilgili rahatsızlıklar yaşama ihtimalini olmasından kaynaklı olarak e, önerilerim, başka bir isim önerim olabilir. Onu o kişinin soy ağacına bakarak bir ek isim önerisinde bulunabilirim. Ezel ismine baktığımız zaman iki tane E'nin olduğu bir isimle karşı karşıyayız. Dolayısıyla duygusal olarak hassas, çevresi tarafından sevilen, özellikle birikimi, bilgi birikimiyle, aklıyla, fikriyle, yetenekleriyle önemsenen, değer gören bir yapıyı görebiliyoruz. Ancak eş zamanlı olarak üzüntü ve sevinci de bir arada yaşama ihtimali olabilir. E, bu iki E'nin frekansı eğer soyadında veya başka bir ikinci isminde kaldıraç görevini gören bir frekans yoksa e, yani hedeflediği yere tam anlamıyla ulaşamaz, ulaşsa bile tam istediği konumda kalamayabilir. İkili ilişkilerinde bazı üzüntülü durumlar yaşama ihtimali olabilir. Ancak son derece bilgedir. Bilge, e, bilgelik enerjisini kullanırsa ve Allah'ın ona bahşettiği el sanatlarıyla ilgili enerjiyi de kullanırsa büyük başarılara imza atabilir. Buradaki handikapı ikili ilişkiler üzerinedir. En yoğun bir şekilde duyguları yönetmeli, gereğinden fazla verici olmamalıdır. Verici olup olup sonradan e, beklenti haline geçerek beklediğinle karşılaşmadığında vereceği sert tepkiler, ani tepkiler, keskin sert sözler daha doğrusu bu tepkilerden ilişkileri kopma noktasına götürebilir. Genel olarak Ezel isminin enerji frekansını yorumladım. Ancak biliyorsunuz bir kişinin tam anlamıyla enerji frekansını yorumlayabilmek için onun soyadına veya ve varsa ikinci ismine bakarak onların oluşturduğu sinerjiyle bir yorum yapmak daha doğru olacaktır. E, dilerseniz bunun için analizi yaptırabilirsiniz ve e, gerek görürsem de ek isim önerisinde bulunabilirim ki Ezel ismine sahip olanlara genellikle ek isim önerisinde de bulunuyorum.